Sen
Arkadaşlar part dörtte.
Evet. Bu sefer bir sorun yaşadık.
Ama yıldız diyorsan yıldıza götürüyorum bak.
Niye kıralım?
Böyle bir sorun yaşadık
Hı?
Niye kıralım?
arkadaşlar.
Alsın.
Sen ne diyorsun?
Ay bunu.
Şimdi ben gitsem yaptırsam sen beğenmezsin belki.
Kamera gidiyor. Ben kamerayı düzenleyeyim.
Tamam. Ben bu peçetem'i sileyim.
Ne?
Hayır dur. Silme daha daha sür.
Tamam, küpenin sapını takar kuyumcu yapar.
Sileyim mi?
Küpe mi? Asya bak.
Ya yedim yedim. Ruju yedim.
Yusuf mu?
Kız bana baksana, o rujları kaldır.
Tamam da ben onu yaptırırım. Bir sürü tanıdık
Yeter.
Kaldır ruju, başka bir şey oynayın.
var ya şeyde, Ulus'ta, dışarıda.
Şey oyun oynayın.
Video.
Aliş, şey oynayın. Kızma birader oynayın.
Video ya video çekiyor.
Oyun
Tamam, ben bir bakayım da haberleşiriz.
Video çekiyoruz.
Son iki tane kaldı.
Hmm.
Üç. Üç aşkım.
He.
Son üç tane.
Üç dört.
Ya be o zaman bayramdan sonra bir dursun da o zaman götüreyim.
Şimdi bunu yapalım. Yapayım mı?
Ya biraz kameraya gözükür müsün? Bunu sen de çekeceksin.
Tamam tamam, hallederiz o iş.
Yapma elini değmesin.
Tamam. Bunu bir
Şu elinin rujunu
Aleykümselam aleykümselam.
gösterelim.
Elinin ruju orada o ruj
Yine böyle bir
Hadi görüşürüz.
mallara sürecek.
Bir deneyelim.
Asya. Aliş, kuduruyorsanız bak.
Ben ne diyorum sana?
Islak mendil ver.
Ya ruju, rujla oyun oynanmaz. Oyun oynayın. Getir
Anne ben,
Ya
elini, elini.
hayır ver şu videomuzu bitirelim, sileceğim.
Asya ağzına bir bak ya.
Video bitireceğim.
Heh.
Az bu tarafa gel. Öbür popona al.
Hadi gel.
Öbür popoya geç.
Ay,
Hadi.
Tamam.
ay.
Hadi kırmadın inşallah.
Hadi.
Kırmızı.
Anne git.
Nereye gideyim?
Ay git.
Ben bunu bitmeyince gitmem. Çabuk.
Sür hadi.
Dikkatli.
Batır batır.
Yanmış bu çatal.
Ben de yandım ha, bana da herkes öyle diyor.
Batır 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 batır.
Şuralarda falan.
Heh.
Dışarıda çok geziyorum besbelli.
Hı.
Yo, gezmece değil de bir saat zaten şey yapsam bitiyor.
Tamam tamam.
Ya yedim.
Yeterli.
Ruj yedim.
Yeterli. Şimdi öbür
Yeterli. Asya. <laughs>
E, bu ne ya? Bu.
Ne çok seviyorsun ruju Asya.
Şimdi